Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün eFootball'da klasman oynuyoruz arkadaşlar. Dördüncü klasmandayız ve son iki maçımız kaldı. Bir maç kazandığımız takdirde üçüncü klasmandayız arkadaşlar. Umarım bu maçı da kazanırız ve direkt atlarız arkadaşlar. Kadroda da ufak değişiklikler yaptım. Barcola'yı aldım arkadaşlar, yeni oyuncumuz. Kadromuz bu şekilde. Tabi biraz daha ofansif bir kadro oldu. Kanatta oynarken Yamal sağ açığa aldım. Daha da ofansif bir kadro yapmaya çalıştım. Barcola'yı da sol öne koydum arkadaşlar. Biraz ofansif, savunma açısından biraz sıkıntılı bir kadro olsa da ofansif olarak güzel bir kadro oldu arkadaşlar. Ve daha fazla uzatmadan maça doğru geçiyoruz. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Bağlantı durumu da güzel gözüküyor. Sıkıntı çıkarmayacaktır umarım. Beşiktaş Serdar Rafa. Rafa Serdar geldi rakibimiz arkadaşlar. Ee, Türkiye'den biriyle yapmak daha güzel. Ribery ve Bergkamp'ı görüyoruz. Kadromuz bu şekilde demiştik. Kondisyon seviyelerimiz, savunmamız güzel gibi, kalecimiz normal, ilerisi güzel, orta sahalar biraz e, düşük gibi kondisyonları arkadaşlar ama sıkıntı yok. Her zamanki gibi hızlı kontratak üç iki bir dört dizişiyle oynayacağız. Kolektif gücümüz biraz arttı. üç bin yüz beş oldu arkadaşlar. üç bin yirmi üç top çevirme oyunu dört iki bir üç dizişiyle karşımızda Luis Suarez, Mbappe, Phil Foden falan var. Savunmada Van Dijk, Upamecano. İyi bir kadro diyebiliriz. Ama tabii ki daha üst seviye kadrolara karşı da oynadık arkadaşlar. David Villa'ya dokundu ve karşılaşma başladı arkadaşlar. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz. Barcola yeni sol açığımız. Basit top kayıpları. Hızlı kontra ama savunmamız dikkatli. Savunmada bir hata, onu değerlendirirsek gol atabiliriz. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale. Ah be, Lamine Yamal gibi adam da top kaptırırsa. Derinlemesine bir pas. Martin Ödegaard. Martin Ödegaard'ı da beğeniyorum arkadaşlar ya. Şutları olsun, pasları olsun, durduğu yer olsun. Çok önemli bir oyuncu. Barcola kaptırdım. Koordinasyonu sağlayamadım.
Şerendur. Mbappe ama Baresi duvarını geçemedi. İtalyan duvarı var. Odegaard. Barcola'yı gördüm. Barcola. Barcola. David Beckham. Barcola. Biraz fazla ayağımla top tuttum değil mi orada? Aynen. Bir an Messi sandım kendimi. Bravo. Barcola. Barcola kaleci. Çok zayıf bir vuruş. Şutları çok fazla iyi değil ama iyi top sürüyor arkadaşlar. O yüzden kadroda bulunuyor. Oo, güzel bir orta. Gerçekten David iyi ya. Bu güzel ortanın hakkını veriyor arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Bu, <clears throat> bu aralar yani kornerler bayağı bir tehlikeli olmaya başladı. Lamine Yamal. Lamine Yamal, sen neler yapıyorsun daha on yedi yaşında. Sen neler yapıyorsun ya. Belki on sekiz de olabilir ya. on sekize girmiş de galiba. Barcola. Ah be. İlk yarı iki sıfır diyecektim de daha bitmemiş. Offside'miş. Zaten havada bitireceğini tahmin ediyorum. Havada bitmedi ama sonuçta bitti. İlk yarı iki sıfır. Rakibin şutu yok arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak. Rakip çok fazla direnç gösteremedi bize karşı. Lamine Yamal. Van Dijk'a karşı çok zor. Yani omuz omuza mücadele kazanması Yamal'ın. Barcola! Müthiş çıktı oradan. Ya ortaları, şutları çok kötü abi.
En fazla top sürebilirsin. Ya çok da kötü değil şutları da. Zayıf. Pasları falan. Ana özelliği top sürmek, adam eksiltmek arkadaşlar. Oo güzel. Ben aslında Barcola ile orada devam edebilirdim ama orta açayım, kafayla gol atayım hesabı yaptım. Çok güzel, çok güzel. Kontra. Ah, kurtaramadım topu be. Mbappe bu aralar ceza sahamızda çok geziyor. Hocam be. Pas atmakta geç kalmışım biraz arkadaşlar. Evet, oyuncu değişikliği yapalım. Biraz direnç katalım takıma. Barcola çok yoruldu. Onun yerine Maradona'yı alıyoruz. Maradona'yı gizli forvet yapacağız tabii ki arkadaşlar. Ama şöyle yapsak, Lamine Yamal'ı bu tarafa alıp Lamine Yamal'ı da çıkartalım. Neymar'ı alalım. G F oynasın Neymar'da arkadaşlar. Sonra Jude Bellingham, Ödegaard. Bayağı bir direnç kattım. Forvet hattından da bir tane oyuncu çıkartıyorum. Ee, Harry Kane. Harry Kane'i çıkarttık arkadaşlar. Bir tane daha oyuncu değiştirme hakkımız var. O da Kenan Yıldız'ı mı alsak? Kenan Yıldız'ı aldık abi. Değiştirelim. Gizli forveti yaptım. Ben zaten genelde hep hücum hattında değişiklik yaparım. Pek geride yapmayı sevmem. <laughs> Barcola da çok yoruldu arkadaşlar. Ama tek sıkıntısı çok çabuk yorulması. Kenan. Kenan. Kenan Yıldız. Penaltı. Hocam gören gözler buna nasıl penaltı vermez? Oo, kaleciyi çıkarttık yanlışlıkla bu arada. iki bir yaptı rakibimiz. Penaltıyı vermedi ve maalesef golü yedik. Gyökeres attı golü. Ama problem yok arkadaşlar. Şimdi Mbappe ile buradan sallayacağız zaten. Aa, kaleci. Maçın ciddiyetinden birazcık koptuk sanki. O yüzden de böyle sıkıntılar yaşadım. Golü yedim.
Aleyküm selam.
Bellingham. Mükemmel bir kafa. Uzak mesafeydi bu arada. Hani En-Nesyri'nin attığı yer var ya, oralardan hani kaleci hiçbir şey yapamadı. Maradona bu kartı yorulmak bilmiyor. Aslında ilk on bire bu Maradona'nın kartıyla başlayıp Barcola'yı sonradan oyuna dahil edebilirim. O da daha mantıklı olabilir aslında. Bu abi Franz Beckenbauer, sen neler yapıyorsun ya? Jude Bellingham. Yükselen şut olan oyuncuları sevmiyorum ya. Bir gol daha var galiba arkadaşlar.
Oo. Güzel çıktı ama. Hatalı pas. Çok kötü bir vuruş. Çıldırdı Upamecano. İşte bu arkadaşlar. üç bir kazandık. Kolay bir maç oldu bizim için. Daha zor rakipler gelmedi çünkü. Bu klasmanlarda kolay rakipler geliyor. Ve klasmanı atladık arkadaşlar. Bize antrenör de verdi. Çok ihtiyacım vardı bu arada antrenör. Sürekli uzmanlık aktarımı yapıyordum çünkü. Üçüncü klasmandayız. Burada arkadaşlar dereceye bağlı. Yani bin beş yüz derece yapmamız gerekiyor ikinci klasman için. Birinci klasman için onu unuttum. Bayağıdır klasman <laughs> oynamadım. Unuttum arkadaşlar. Buradan sonrası biraz zorlaşıyor arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.